Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Trendyol'dan satın aldığım 12 parça mdf setini, tablosunu göstereceğim. Arkadaşlar dekoratif bir parçaymış. Aldık. Bakalım nasıl bir şey. Sanırım 12 parçaydı. Hemen açıp bir göstereyim nasıl inceliği vesairesi. Şöyle arkadaşlar görebiliyorsanız 12 parça. Sanırım kendinden yapışkanlı. 26 TL'ye aldık arkadaşlar bunu. Uygulamalı olarak duvara da göstereceğim. Şöyle kalınlığı falan güzel. Yalnız şey yok. Bantı göremedim. Ha evet. Çift taraflı bantla duvara yapıştırılıyor. Bu şekilde Kur'an yazıları, Allah Muhammed. Diğerlerini bilmiyorum. Yani yeterince çift taraflı bant göndermişler. Fazla fazla var. Kalınlık olarak bayağı güzel. Onu söyleyebilirim. Bu dolap arkalarında olan medefeler var. Onlara benzer bir ürün. Gayet hoş görünüyor. Tabii bunu dediğim gibi duvara koyduktan sonra anca anlayabileceğiz ama gayet baskılar falan gayet güzel. Düzgün. Evet. Bu da böyle. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bir de duvara montajını yaparken göstereceğim. Evet arkadaşlar, kutusunu açmış olduğumuz bu ürünü normalde duvara montajını yapacaktım fakat içime hiç sinmedi. Şöyle bir tanesini göstereyim. Yani çok kaliteli bir ürün değil. Direkt baskı. Baskıları da açıkçası çok çok hoşuma gitmedi. Trendyol Cadran diye bir mağazadan satın aldık. Ayrıca gördüğünüz bu, şunda baskı hatası var.
Görüyorsunuz. De dediğim gibi yani çok fazla içime sinmediği için 26 TL'lik bu ürünü tekrar toparlayıp iade edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.